Nutuk atıyordu bana babasal bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim. Ama sakin kalamam ya da sabit duramam. Konuşurum kaba saba para zaten. Suratımda kaba sakal bana.
Hepinize selam millet. Ben LamonGa. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bugün sizlerle Tower of Hell oynayacağız. Şop şöyle ilerleyelim. Bu arada arkadaşlar, hani çekecek video konusu bulamamaya başladım artık. Hani role play'ler çok izleniyor. Role play yapacak zaman bulamıyorum. Ama isterseniz role play de yapabilirim. Bu videoya 15-20 like gelirse çok güzel roleplay fikirleri var aklımda, yapabilirim. Bu arada arkadaşlar parkur yenilendi şu an. Bu arada arkadaşlar bu videoyu 15. çekişim falan oldu. Sürekli aksilikler beni buluyor. Hop şöyle atlayalım, hop. Aradan düştüm ya. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaşlar bu arada Tower of Hell'de pek biraz noob'um. Hani birkaç kez bitirdim ama yine de noob'um. Yapamıyorum. Sinirim bozuluyor. Hop şöyle atlayalım. Hop hop. Bu arada arkadaşlar ben parkur yaparken 2 dakikanızı ayırıp video like atıp beğenirseniz bu tarz videolar daha çok gelir arkadaşlar. Hop buraya geldik. Hop. Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar yorumlara çekmemi istediğiniz video konuları varsa yoruma yazabilirsiniz. Hani çekecek video konusu bulamıyorum. Hiçbir şey bulamadım, en sonunda dedim parkur videosu çekeyim. Aklıma da ilk Tower of Hell geldi, onu çekiyorum şu an. Hop. Ha, abicim. Abi hayır ya, hayır ya, hayır ya. Turkuaz'a geldiğimde düştüm ya. Hayır ya. Neyse tekrar gelirim şimdi oraya. Bu arada arkadaşlar yoruma yazdınız yani herhangi bir yoruma. Bir kere değil, hani bir kere yazdıktan sonra spam atarak 10-20 kere yazarsanız videonun etkileşimini arttırıp daha çok önerilmesini sağlarsanız. Öyle yaparsanız daha çok video gelir. Ve video öne çıkıyor arkadaşlar. Çok yorum gelince. Bu arada roleplay çekmemi istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Yoruma da yazabilirsiniz. Hop hop.
Abi oyun aslında çok kolay da hani kanser ediyor bir süre sonra. Bu arada arkadaşlar bizim de Parkur Bitir Ödülü Kazan isimli oyunumuz yakında çıkıyor. Onun duyurusu, onun çıktığı zamanı öğrenmek için veya çıktığı zaman oyunu oynayabilmek için Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Aşağıdaki açıklamada linki var arkadaşlar sunucunun. Of, kanser ediyor. Hop hop. Abi çok stresliyim. Ay. Hop hop ve pembeye geldik. Bitirebilir miyiz ya? Hop hop. Hayır ama hayır ama hayır ya. Hayır ya. Benim de kolsuzluğum ve şansım bu işte ya. Of. Tekrar devam edelim. Bitirebilir miyim bilmiyorum ama bitirebilirim. Bitiremeyebilirim. Arkadaşlar bu arada hani bu videoyu en başında söyledim ama tekrardan söylüyorum. Çekmek için 10-20 kere kayıt alıyorum. Hani emeğimin karşılığı olarak bir like atıp yorum atarsanız sevinirim. Hop hop hop. Şöyle devam edelim. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumda bugün moderatör alımı yaptım ve 3 kişiyi moderatör olarak seçtik. Konuşamıyorum, moderatör. Neyse arkadaşlar işte ekip alımları da yapıyoruz. Ekibi 15 kişi almayı düşünüyoruz. Bu arada yine düştüm. Ekibe katılmak için, ekip alımlarına katılmak için Discord sunucuma gelip ekip alım kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Seçilebilirsiniz. Şansınıza ve aktifliğinize kalmış bir şey o. Devam ediyorum. Büyük ihtimal bitiremeyeceğim ya. Kolsuz olduğum için. Hop. Bu arada arkadaşlar siz parkur oynarken shift lock'la mı oynuyorsunuz? Yoksa normal mi oynuyorsunuz? Bunu yoruma yazmayı unutmayın. Hani ben shift lock'suz hiçbir şekilde oynayamıyorum bazı parkur oyunlarını. Shift lock benim hayatımı kurtarıyor diyebilirim. Hop. Hayır ya. Bitiremedim abi. Bitiremedim. Hayır. Devam edelim. Hop. Hop. Ekstra time aldılar. Oo. Belki yapabilirim. Hop. Hop.
Bu arada arkadaşlar videoya Orkun da gelecekti. Orkun'u tanımıyorsanız sunucumuzun müdürü oluyor kendisi. Ya Orkun da gelecekti aslında arkadaşlar. Orkun gelemedi. Hani sesi videoya çıkmıyordu ne olursa olsun. O yüzden gelemedim. Hop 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 hop. Of, ucunda düşecektim. Süre bitecek kesin var ya, şu an yapmaya başladım. Hayır, yine yapamadım. Hayır. Niye? Ya aslında çok kolay ya. Neyse yapamıyoruz işte. Hop hoppa hoppa. <clears throat> Hop, şöyle devam edelim. Hop hop. Ve bitiremedik. Hadi bir el daha oynayalım arkadaşlar. Bunu da bitiremezsem artık videoyu kapatacağım. Şöyle gidelim. Ya bu arada arkadaşlar videoların kaç dakika uzunluğunda olduğunu, hani kaç dakika uzunluğunda videoları izlemeyi seviyorsanız onu yoruma yazmayı unutmayın. Mesela örnek veriyorum, 5 dakikalık bir video olursa komple izlerim diyorsanız yoruma 5 dakika olsun, 10 dakikalık video izlemeyi seviyorsanız 10 dakika gibi yazarsanız ben de ona göre video dakikalarını ayarlarım derken hayır, yine düşüp öldüm. Bu ne lan? Pingine bakın. Ping rekoru kırdı arkadaşımız şu an. Hop, böyle devam edelim. Abicim çekilin ya. Hop. Lan Discord'dan bildirim yağıyor. Hop. Hop. Hayır. Bunu da yapamayacağım ya. Hayır ya. Abicim ne oluyor ya? Nasıl ya? Nasıl bir saattir şurada uğraşıyorum ya. Hop. Kardeşim kim bana yazıyor ya? Hayır ya. Neyse arkadaşlar, ben yapamayacağım gibi videoyu uzatmak istemiyorum. Çünkü bana editi uzun oluyor. Uğraşmak istemiyorum o kadar. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.